Gece gündüz demeden canlarını ortaya koyarak şehrimize, ülkemize hizmet eden itfaiyelerimiz, İtfaiye Haftası etkinlikleri kapsamında düzenlenen yangın tatbikatı programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle günün anlam ve önemine binaen konuşmalarını yapmak üzere her daim gece gündüz mesai menfuru gözetmeden çalışan ve her türlü doğal afette vatandaşımızla iç içe olan değerli belediye başkanımız Avukat Eyüp Eroğlu Beyefendi'nin kürsü teşriflerini arz ederim.
üç yüz sekizinci yılını kutladığımız İtfaiyeciler Haftamız hayırlı uğurlu olsun. Evet, dile kolay, tam üç yüz sekiz yıl olmuş İtfaiye Teşkilatı kurulalı. Ben buradan ta başından itibaren belediyemizde görevli olan itfaiye personellerimize, vefat edenlerimize de Allah'tan rahmet dileyerek şu anki çalışan bütün itfaiyeci kardeşlerimize buradan teşekkürlerimi ifade ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Değerli kıymetli dostlar, belediye olarak birçok işle, birçok konuda iştigal etmekteyiz. Bir taraftan imar ihya çalışmaları, diğer taraftan yol, kaldırım, park vesaire hizmetler, öbür taraftan denetleme noktasındaki zabıta teşkilatımızın yaptığı işler ve işte itfaiyemizin de yangında, selde, depremde, kazada, belada, afette her yerde bulunan bir teşkilatımızla Tokat Belediyemiz olarak da her daim her yerde varız. İşte itfaiye teşkilatımız da bizim yine bir başka birimimiz. Bir yerde bir yangın mı var? İşte orada bizim vefakar, cefakar itfaiyecilerimiz var. Bir yerde bir deprem mi var? Yine orada itfaiyecilerimiz var. Bir yerde sel mi var? Kaza mı var? Nerede varsa Tokat itfaiyemiz ve itfaiyeci kardeşlerimiz hep oralardalar. Bütün bunlarla beraber de şöyle bir baktığımızda da her türlü zorluğa göğüs geren, her türlü sıkıntılı, problemli olaylara karşı göğsünü geren ve bütün tehlikelere karşı kendini feda edecek şekilde bir özveri ve bir anlayışla olaylara yaklaşan bir kardeşlerimiz, bizim bu kardeşlerimiz. Daha geçtiğimiz günlerde bizim belediyemizin bir şantiyesinde çıkan yangına karşı, oradaki o ciddi anlamdaki bir aleve karşı kendini orada feda eden ve yangını söndüren kardeşlerimize de buradan teşekkür etmek istiyorum. Bundan önceki bütün bu tür faaliyetlerde de emeği geçen bütün kardeşlerimize de ben teşekkür etmek istiyorum. Hakları ödenmez. Onlara Rabbimden kolaylıklar, huzur, mutluluk, sağlık ve sıhhatler diliyorum. Ve bir kez daha bu münasebetle de İtfaiyeciler haftamızda tebrik ediyorum. Değerli dostlar, Bundan bir beş yıl öncesinde de yine burada bir tatbikat yapmıştık. Sonrasında tatbikatlarımıza ara vermiştik. Şimdi de biraz sonra da konuşmalardan sonra da yine bir tatbikat, kısa da olsa bir tatbikatı burada itfaiyeci kardeşlerimiz yapacaklar. Bir yangında nasıl bu yangının söndürüldüğü, bir trafik kazasında bir insan nasıl kurtarılır gibi daha birçok konuda burada kısa bir tatbikat yapacaklar. İnşallah bu da onların görevini nasıl zorluklarla yaptıklarını da ortaya koyacak olan bir şey olacak. Ben şimdiden de tatbikatta da kardeşlerime de başarılar diliyorum. Değerli kıymetli dostlar, sizlere de teşekkür ediyoruz. Geldiniz, katıldınız, bizleri burada yalnız bırakmadınız. Başta değerli valime, kıymetli milletvekilime, bütün siz değerli hazırına teşekkür ediyorum. Allah hepimizin yar yardımcısı olsun. Bu güzel şehirde birlikte beraberce yaşıyoruz. Her birimiz önemli işler yapıyor. Beraberce bir takım oyunuyla güzel işlere Tokat'ta imzalar atılıyor. Allah da sizlerden bir kez daha yaptığınız gayretlerden, çalışmalardan, desteklerden ötürü de teşekkürler ediyorum. Ee, daha nice güzellikler bu şehre kazandırmayı, yapmayı, yine sizlerle birlikte beraberce bu şehirde nice güzelliklere imza atmayı Rabbim hepinize, hepimize buradan nasip etsin. Ben sizlere saygılar sunuyorum. Ayağınıza sağlık diyorum. Bir kez daha İtfaiyeciler Haftamızı kutluyor, saygılar sunuyorum.
Şehrimizin büyümesi ve gelişmesi için yine gece gündüz çalışan AK Parti Tokat Milletvekilimiz Sayın Mustafa Arslan Beyefendi'nin kürsü teşriflerini arz ediyorum.
bin yedi yüz on dörtte Osmanlı'da ilk tulumbacı teşkilatının kurulmasıyla başladı. Bugüne kadar da itfaiyemiz çok başarılı, fedakar bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Tokat Belediye'miz her alanda başarılı çalışmalar olduğu gibi Tokat İtfaiyesi de gerçekten büyük bir fedakarlıkla, büyük bir özveriyle çalışmalarına devam ediyor. En son işte bir yangınımız çıktı itfaiye, e, belediye şantiyesinde. Gerçekten büyük bir tehlikeyi atlattı Tokat. İtfaiye teşkilatımız büyük bir cesaretle, büyük bir fedakarlıkla ateşin savaşçıları bu, e, yangını fazla bir hasar olmadan, can kaybı olmadan önlediler. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Geçmişte yine, e, Tokat'ta meydana gelen yangınlarda da büyük bir fedakarlıkla çalışan itfaiyeci kardeşlerimizi, belediye başkanımızı ayrı ayrı tebrik ediyorum. Rabbim milletimizi, şehrimizi bu tür yangınlardan, afetlerden korusun. Ben yangınsız bir yıl diliyorum. Yine inşallah bir dahaki yıl itfaiyecilik haftasını kutlayana kadar hiç yangın olmaz şehrimizde. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Tokat'a geldiği ilk günden beri yine şehrimiz için sürekli çalışan ve yine vatandaşlarımızla her daim hemhal olan, yine böylesine özel bir günün anlam ve önemine binaen konuşmalarını yapmak üzere Sayın Valimiz Numan Hatipoğlu Beyefendi'nin kürsü teşriflerini arz ediyorum.
İtfaiye teşkilatımız çok köklü bir geçmişe sahip olarak ülkemizin her tarafında fedakarane bir şekilde çalışmaktadır.
Uzun yıllara Tulumbacılık Teşkilatı'ndan günümüze kadar uzanan bu fedakar arkadaşlarımız gece gündüz demeden her yangın noktasına, her kriz noktasına ulaşmaya çalışmakta, trafik kazalarında keza aynı şekilde yetişmeye çalışmaktadır. Özellikle orman yangınlarında e, yeni yapılanmayla birlikte orman teşkilatımıza bağlı e, ekiplerin en önemli hem lojistik desteğini sağlamakta hem de çevreye yangının yayılmasını aynı zamanda engellemektedir. Son belediyemizin e, asfalt tesisinde ortaya çıkan yangında ne kadar, ne kadar cansiperhane çalıştıklarını, canlarını ortaya koyarak çalıştıklarını bizzat gördük. Kendilerine müteşekkiriz. Allah ayaklarına taş değdirmesin diyorum. Ee, tekrar İtfaiye Haftası dolayısıyla kendilerini tebrik ediyorum. Ee, Rabbim yar ve yardımcıları olsun diyorum. Allah'a emanet ediyorum.